Hepinize selam bana işlerim. Bugün sizlerle pardon. Birlikte ne çekiyoruz? Evimin turunu çekeceğiz. Allah'ım çok heyecanlıyım. Niye bu kadar heyecanlıyım bilmiyorum. Neyse, bunu sorgulamaya gerek yok. Ben yine dünyamı değiştirdim, sıfırladım. Yine canım sıkıldı eski dünyamdan. Ama neyse, artık bu dünyaya full bu dünyada devam edeceğime %100 eminim. Evet, neyse, şimdi anlatmaya geçelim evimize. Evet, şimdi başlayalım. Burada benim kedim Mars'ın böyle bir... Bu arada benim ismim Ceren. Burada kedim Mars'ın bir yani arabası var, böyle dışarı gezdirmek için filan. Burada böyle bir ağaç var, çiçekler, şöyle bir taşlıklar falan var. Giriş döşemesini böyle yaptırdım. Bence çok tatlı durmuş rengi. O zaman içeriye geçebiliriz. Burası hem giriş gibi hem böyle yani evimin temizlik malzemelerini koyduğum yer diyebiliriz. Burada pardon, sesim çok kötü gitti. Burada robot süpürgem var. <clears throat> Burada temizlik malzemelerini koydum. Hoş durdu, minnoş, çok tatlılar. Burada kedimin tuvaletini temizlemek için çöp poşetleri, bir de kedi kumu var. Şuraya şöyle bir tablo koydum. Burada böyle kameralar var. Şöyle bir de cüzdan var. Burada anahtarımı koydum. Şöyle ışıklı bir yer. Şurada bir doğal taş var. Aşırı güzel parlıyor. Akşam bir gün bunu atarım. Şöyle bir kum saatimiz var. Yine ayrı bir cüzdan. Bir de kokulu çubuk gibi bir şey var. Evet. Burası benim giyinme odam, hazırlanma odam. Garip bir odam işte. Evet, şuradan başlayalım. Burada kıyafetlerim var. Bayağı birazcık sıkıştırdım. Dolabı değiştireceğim. Çok küçük geldi bana bu dolap. Burada ise şapkalarım falan filan var. Bu arada bir gün boyunca Barbie olduğum videosu da atacağım size. Şurada böyle bir tavşik var. Çok tatlı. Bir tane çiçek ve defter var. Burada böyle ojeleri dizdim. Allık, bir de maskara var. Bunun ismi rimel değil ya, maskara. Burada benim dışarıya gittiğimde kullandığım makyaj malzemelerim. Burada bir de pamuk ve şöyle bir temizleyici var. Makyaj temizleyici suyu. Evet. Burada benim bakım malzemelerim falan filan var. Bu parfüm aşırı güzel kokuyor. Onu söyleyeyim. Burada yine bir gözlüğüm var.
Burada far paletim, parfümlerim, güneş kremim, yine far paletleri, bir de kolonya ve kremlerim var. Burada da makyaj sabitleyicim, maskelerim var. Bakın ayna ne kadar havalı duruyor. Böyle bir ayna yaptım. Ve yanında tripodum var. Şöyle tripodumu geri koyayım. Evet, salonla mutfağın karışımı bir yere geldik. Evet, burada benim çatallarım, bıçaklarım, onlar falan var. Bunların birinin içinde tuz, birinin içinde de şeker var. Burada tabaklarım ve bardağım var. Burada da bir tane içeceğim var. Böyle suluk, yani suluk diyelim. Sonra burada bir tencere var ve kap var. Bu arada biz hala Derin İne ile Ömer kanalıyla görüşüyoruz. Onunla konuştum. Bu aileme de kurmak ister misin? Tabii neden olmasın dedi. Onu da yine yapacağım. Onunla hiçbir aramızda bir şey olmadı. Burada makarna, yumurta, marul, sucuk filan. Burada da abur cuburlarım, et, peynir, o tarz şeyler var yani. Burada kedimin su kabı ve mama kabı var. Böyle de bir halı var. Böyle bir bahçem çok güzel değil mi ya? Ben çok sevdim bu bahçeyi. Çok güzel manzarası da var. Bu bana hediye geldi. Bunu bana kim aldı? Arkadaşım aldı. İçinde böyle papatya çayı var. Sonra çaydanlık falan var. Ben de bunu buraya koymak istedim. Aşırı tatlı durdu. Onun için burada. Burası da salonu. Burada benim telefonum var. Katlanabilir aldım. Değiştirdim yine telefonumu. Burada bakın tatlış Mars var. Çok tatlı kız bu Mars. Neyse. Yatabilirsin geri. Bu bir şey söyleyeyim mi? Buraya bir tane halı yaptırdım. Yine şöyle bir çiçek aldım. Burada böyle bir koltuğum var. Şu yastıklar da çok güzel bu arada. Çok hoşuma gitti. Burada da televizyon ve ışık var. Bu ışık çok renkli çıkarıyor ve çok yani böyle net görebiliyorum etrafı. Bu yatağa ben bayıldım. Bakar mısınız? Erişteli bir kap. Çok tatlı duruyor. Burası ise banyom. Banyoda şöyle kedimin şampuanı, benim şampuanım, köpürtücüler ve sabun var. Buraya koydum. Duşakabin, böyle bir paspas koydum buraya. Lavabo, el yıkama yeri. Burada bir sele var yani bununla kirli sepetini buraya atıyoruz. Bir de çamaşır makinem var. Burada tuvalet kağıdı var.
Evet, devam edebiliriz. Burada böyle bir kap var. Bunun içindekiler nerede? Heh, burada, tamam. Şöyle bunlar benim özel eşyalarıma giriyor. Böyle şeyler var. Bunu söylemeye gerek yok. Az önce herhalde bug'a girdi. Onun için gitti eşyalar. Burada maskelerim ve bornozlarım var. Burada vücut şampuanım, diş fırçam, diş macunlarım, bir diş eti, yani diş etim için birisi de diş macunu direkt. Tarak ve saç kurutma makinem var. Burada da çamaşır makinem. Burası da benim odam. Aşırı güzel değil mi? Şöyle perde yaptırırım. Böyle buralar cam, aşırı güzel duruyor. Benim yatağım ve burada bilgisayarım var. Bu bilgisayar da aşırı güzel durdu. Onun için yatağımın üstünde. Burada halılar yaptırdım. Burada çantam var. İçlerini göstereceğim. Bazılarının içi dolu, bazılarının içi boş. Çünkü hepsini birine sığdıramadığım için. Burada da böyle bir çantam. Bunun içinde herhalde bayağı çanta var. Bakın valiz var bunun içinde de. Valizin içine bir şey koymamışım. Çünkü yani hepsini buraya sığdıramazdım. Bunun içinde herhalde bayağı şey vardı. Evet. Bakın şöyle bir çantam var. Böyle bir çantam var. Ay dur. En son toplarız bunu. Şöyle bir çantam var. Böyle bir çantam var. Ve şöyle de bir valiz. Bence aşırı güzel oldu. Bunları hemen geri toplayalım. Ben bunu kapatmakta çok zorlanıyorum. Bakar mısınız? Bak, kapattım. Burada ledler var. Bu şey, pardon perdeyi. Ay, aa, neredeyim? Bekleyin, kendimi alıp <laughs> geliyorum. Evet panelistlerim, yatağın arkasına sıkıştım. Burada benim plaj eşyalarım var. Plaj çantam yani. Bunu direkt böyle götürüyorum ya da yani bir tane bir yere koyuyorum. Burada yani bir yerlere gidersem, tatile falan gidersem hiç makyaj malzemeleri hazırlamıyorum. Direkt bu kutuyu götürüyorum. Çok güzel bence. Onun için bunu da buraya koydum. Ay düştü. Koyamıyorum. Ha, koydum. Burada da bir su torbam var. Yani hastalandığımda falan kullanmak için. Benim evim bence çok güzel. Minik, bana yetiyor ama bence çok güzel bir ev. Ben evimi çok seviyorum. Bu aileyi de yani bu şeyi de yani bu evime hiçbir şeyimi, karakterimi de değiştirmek hiçbir şekilde istemiyorum. Bu arada ben size arkadaşlarımın da ismini söyleyeyim. Benim ismim Ceren. Bir tane arkadaşım var. Onun ismi. Bak isimleri birazcık karıştırıyorum ama için kusura bakmayın. Onun ismi Buse. Onun da bir abisi var. Abisinin ismi Metin. Bir de Derin Lina ile Ömer kanalını biliyorsunuz herhalde. Yani bir sürü videomuz var. Zeynep.
Eren Atilla herhalde iki ismi var. Bir de Kumsal Ece. Bence bu grup benim aşırı hoşuma gitti. Kumsal Ece ile yani Zeynep Gil'le de videolar çekeceğiz. Daha neler çekmemizi istiyorsanız onları da yorumlara yazın. Videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum bana annelerim. Görüşürüz.